Konuş benimle kızım. Şekerlemeye izin yok mu? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu mutlu olmaya izin vermemek gibi bir şey. Memur hanım lütfen. Geliyor. Bu kızın çok fazla şekeri var. Memur hanım, bu nasıl kural? Sonunda gitmekte özgürsünüz. Tamam, sıradaki kim? Haydi hanımlar, hadi buraya gelin. Aa, bu yapmak istediğim son şey. Bir fikir bulmalıyız. Hem de hemen. Bir saniye, buldum. Şuna bir bak. Evet, bunlar birlikte harika oldu. Tamam, hazır mısın? Hazırım. Püskürt! Hayır, kesin bayanlar yapmayın. Koş, koş, koş! Aa! Kandırıldım, kör oldum. Hey kızım hey, şekerlerime bak. Vay be, içeri soktun. Şimdiye kadarki en sinsi sinema müdavimleriyiz. Şuna da bak. Kolumda da biraz var. Bu ve bu. Hadi paylaşalım. Yaşasın. İyi gün diye buna derim. Hazırız. Bu dev patlamış mısır kovasına bakın. Ah evet, buna bayıldım. Tatlıya izin verilmiyor. Ah! Ah! Oh! Bu nedir? <laughs> Gel hadi bana katıl. Bam! Oradaki sen, pembe ceketli. Hadi şunu içeri sokalım. Bana yardım et. Tamam. İyi fikir. Teknik olarak patlamış mısır lezzetlidir. <laughs> Çok doğru. Pardon hocam. Başka bir gün ve başka bir adalet taraması. Ah, bunlardan kurtulmalıyım. Şüpheli bir koku alıyorum. Hey, orada dur. Seni taramam gerek. Neden bu kadar yaklaşıyorsun? Saklayacak hiçbir şey yok. İşte geldim. Neler oluyor? Tamam gidebilirsin. <coughs> Boğuluyorum, boğuluyorum. Yardım, yardım, yardım edin. Yardıma ihtiyacı var. İçeri gel. Girebilirsiniz dedim bayan. <coughs> Yardım edin. Ne yapacağımı bilmiyorum. İçeri girmek istediğini biliyorsun. Yardım edeceğim, yardım. 1, 2, püskürt. Ah, iğrenç. Ah, hayır. Ah, yüzümün her yerine bulaştı. Bu ne cüret? Bunlar cips mi? Yalan söyledin. Wow! Hey, orada dur. Tatlıya izin yok. Arkanı dön. Kontrol edeceğim. Oh dostum. Çılgınca olduğunu düşündüğüm şey bu mu? Ne? Olamaz. Benimki niye öyle görünmüyor? Sanırım girebileceksin. Bekle. Gizli silahımı çıkarmama izin ver. Bu gerçeği ortaya çıkaracak. Hey, arka tarafının temizlenmeye ihtiyacı var. Ha, hayır.
Aa! <laughs> Banyo şu tarafta. <laughs> Tamam, hala ciddisin. Dur dur dur! Nereye gittiğini sanıyorsun? Ben sadece sinemaya gidiyorum hanımefendi. Ah hayır, yapamazsın. Şu dev suça da bak. Çöpe gidiyor. Tamam, şimdi temizsin. Hiç adil değil. Ah, ah hayır. Ben ne yapacağım? Buldum. Bu benim elbisem. Yeşil kabarık elbiselere ve balonlara karşı hiçbir yasağınız yok değil mi? Doğru mu? Ah hayır, bu şeker. Anti şeker düğmesi şimdi. Hayır, hayır, bekle. Aa, açıklayabilirim. Aa! <laughs> Her şey eridi. Tanrım, çıplağım. Aa! Hey, orada dur. Cidden beni ve bir bebeği durduruyor musun? Evet, konuşmuyorsun. O bir bebek mi? Doğru mu gördüm? Belki de hayal mi görüyorum? Ben masumum bayan. <laughs> İşte iki bilet. Tamam, tamam, devam et. Bir fikrim var. <laughs> Ah, paçayı sıyırdım. Ben gizli bir dahiyim. Artık bu bebeğe ihtiyacım yok. <laughs> İşte gerçek mallar. Bundan paçayı sıyırdığıma inanamıyorum. İyi taktikti. Vay, şekerime bakın. Evet, çikolata, lezzetli çikolata. Merhaba hanımefendi, bebeğim ve benim biletlerim. İzin ver kontrol edeyim. İncelenecek ne var? Agu gugu, gördünüz mü? Bırak bebeği tutayım, ver ver. Aa! Ah, bunlar oraya nasıl geldi? Tatlı bebeğim gitti. Çikolata mı? Seni yalancı, defol buradan. Ben kazandım. Adaletin kuralları. Merhabalar, pembe kıyafetleri seviyorum. Aa, merhaba, nasılsın? Oo, çok yakışıklı. Gözleri şeker gibi. Sen de o kadar kötü değilsin. Bahse girerim, bundan biraz istiyorsundur. Ah, süpürmeye devam etsem iyi olur. Hala yapacak işim varken. Şansımı kullansam iyi olur. Dank! Hey, nereye gidiyorsun bayan? Taramam gerektiğini biliyorsun. Pardon, pardon. Oh, hadi görelim. Tıkır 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 tıkır. Ah, hayır. Ah! Ah! <laughs> Spor salonuna bayılıyorum. Hula hop halkaları en iyisi. Esnemek eğlenceli. Bekle, telefon görüşmesi. Merhaba, o gitti. <laughs> Atıştırmalık zamanı. Ortam müsait mi? Tamam. Ketçaplı sosisliyle tanışın. Sık.
Bam! Ne? Neden vurdun? Yemek yok. Buldum. Zıpla, zıpla. Tamam, iyi. <laughs> Bana bak ya. Oo, bu çok zor. Ah, uyuyor. Mükemmel. Bu lezzetli egzersiz atıştırmalıklarına bakın. Eminim sadece bunlar için çalıştın. <laughs> Nam nam. Çok iyi. Ah, şimdi tek ihtiyacım olan buz gibi bir kola. Glok glok. Nefis. Glok glok glok. Ah, hayır. Bunu saklasan iyi olur. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı tüm yiyecek ve içeceklerden korumak benim işim. Ben sıradan bir günün kahramanıyım. Akıllı cihazımı alma zamanı. Merhaba efendim, burada yiyecek ve içecek yok. Taramama izin ver. Gömleğinde biraz şeker var. Hayır hayır efendim, haberim yok. Yemin ederim. Yalancı, defol buradan, yalancılara yer yok. Seni son bir kez daha deneyeyim. Ben tamamım efendim. Evet öyleysin, öyleyse git tadını çıkar. Vay sağ ol. İşimi çok iyi yapıyorum. Ah. Lay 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 lom. <laughs> Şapkamın yenilebilir olduğunu anlamadı bile. Nom. Çok çok iyi.
Başka bir gün, başka bir film. Devam et Nat. Gölgelerin gücü adına. Boyutunu gördünüz mü? Bir kişi lütfen. Harika görünüyorsun kızım. Devam et. Koltuk 32'de yani garip. Hey, manzarayı engelliyorsun. Natalie ne yapıyorsun? Sakın bakma. Ama tam da gösteri başlamak üzere. Çocukları ortaya çıkarmanın zamanı. Aa, çok şirin. Julie, isimleri ne? Vay canına. Şimdi köfte Julie'nin kucağında sakince bekliyor. Kardeşini çıkarırken. Aa, Mini çok sevimlisin. Hey, ne diyebilirim ki? En şirin hamsterları bulmuşsun. Geri gel. Bu çok kötü. Arkadaşlarımız film için sırada. Orada durun bayan. Bu da ne? Bu benim bebeğim. Tamam. Filmin tadını çıkarın. Çok garip. 3D, takalım bakalım. Bu şahane olacak.
Amy bir şey mi diyor? Bu pek iyi görünmüyor. Hoş geldiniz küçük adam. Bir 3D film hiç bu kadar gerçekçi olmamıştı. Ratatouille'de neden ejderha vardı anlamadım. Umurumda da değil, müthiş. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemezdim. Aa, ejderha! Hayvan kontrolü birimi burada pek işe yaramayabilir. Ve Alex girişte artık ne gibi şeyler arayacağını bilmekte. Sıradaki. Oo, biletinizi görebilir miyim? Neden sinemaya bu yılanı getirdiğini anlamak zor. Her neyse. Evet. Büyük bir yılanın dikkat çekmeyeceğini sanmıyordun değil mi? Burada ne yapabiliriz? Tamam, neyin var bakalım? Teslimatçı ha? Bıyık bir zorunluluktur. Paketi olmayan bir teslimatçı olmaz. Hey Amy, patlamış mısırda bir şey var mı?
Okay.
İyi eğlenceler kızım. Paket Bay Güvenlik için. Benim için mi? Hayır, yanlış olmasın. Kesinlikle sizin efendim. Kendinize iyi bakın. Ne kadar garip. Aç bakalım. Aa! Mark kendi yılanıyla geri gelir. Aa dostum harikaydın. Hadi gidip film izleyelim. Yol verin çocuklar. Merhaba güzel bayan. Ha, ha! Ne yapıyor? Tek başına film izlemenin en kolay yolu.
<laughs> Hiç sinema salonuna gizlice şeker sokmayı denediniz mi? Spor salonuna gitmek yerine sadece atıştırabilmeyi ister miydiniz? Bölümümüzü beğendiyseniz daha fazlası için kanalımızı beğenin ve abone olun. Lütfen videolarımıza yorum bırakın. Barışla kalın. Görüşürüz.